İyi günler arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir. Şimdi sizlere arkadaşlarım genel bir fal bakacağım. Herkes içinden dileklerini tutsun. Sizler için niyetlendim ve kapattım. Verdiğiniz bütün destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni katılan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum destek verdikleri için. Sağ olun, var olun. Hepinize çok minnettarım. Desteklerinizi ve beğenmelerinizi esirgemediğiniz için. Bayan, erkek, evli, bekar ayrımı yapmıyorum. İstediğinizi üzerinize alınır, istemediğinizi evrene salarsınız. Bakalım fincanınızı açtım. Şöyle fincanınızı görün. Evet, bir kibrit çöpü yetecek alev almak için. Yani şu an bir ayrıl, bir barış, bir ayrıl, bir de süre de uzamış. Yani biraz daha kıymet ve sevgi daha çok artmaya başlamış. Bu kibrit çöpü yetecek alev almak için e, o duygular tekrardan canlanacak. E, birini de unutmaya çalışıyorsunuz. Şu an başka bir kişi çıkmış burada. E, unutmaya çalışıyorsunuz çünkü kendinizi geriye çekmişsiniz. Yaşanmış hiçbir şey yok. Sadece e, göz göze geldikçe o sevgiyi yüreğinizde çok büyütmüşsünüz. O yüzden dolayı unutmaya çalışıyorsunuz o kişiyi. O kişi de çok fazla adım atmamış zaten. Olmaz olmaz deyip geri çekmiş kendini. Keyif alacağınız bir yere gideceksiniz ailecek. Kalabalık bir yer. Çimlerin üstü, yeşilliklerin, ağaçların altı. Bir değişikliğe ihtiyacımız var artık diyorsunuz. Konuşuyorsunuz, konuşuyorsunuz, sanki bir yerde dönüp duruyorsunuz. Köyde mi oturuyorsunuz, ilçede mi oturuyorsunuz ama e, büyük şehirden sonra size küçük bir yere yerleşmek çok zor gelmiş. Çok kıvranıyorsunuz, ruh haliniz birazcık değişmiş. Yani bir yere gidememek veya e, belki işinizden dolayı, belki farklı bir şeylerden dolayı e, gidemiyorsunuz. Orada bir e, sıkıntı yaşıyorsunuz. Ama başka bir yere gittiğiniz anda enerjiniz değişiyor. Değişik yerlere, başka değişik şehirlere gittiğiniz anda e, hem yüzünüz gülüyor hem enerjiniz değişiyor. Elimde ne varsa senin olsun diyen uzun boylu bir erkek var. Bu artık kendinize göre uyarlayın. Baba mı, eş mi, sevgili mi? Al elimde ne varsa bütün fedakarlığı yapmaya hazırım diyen bir kişi var. Bakın. Sıkıntılardan uyuyamıyorsunuz artık. Yani ne geceniz belli ne gündüzünüz belli.
Bakın burada bir yaşananları daha hala dün gibi hatırlıyorsunuz. Unutamamışsınız. Yani bir terk edilmişsiniz. Uzun bir süreç. Siz hep peşinde koşturan kişi olmuşsunuz. Belki bu eşiniz sizin. Ama e, bu böyle kapalı bir yere girmiş. Yani nafaka istediniz herhalde büyük bir ihtimal. O yüzden de olabilir. Ama artık tamamen o kapılar kapanmış. Yani geri dönme ihtimali kapanmış. Ama çok ağlamışsınız. Bunu hak etmedim diye. Sanki balonlar böyle bir şeyler alıyorsunuz. Bir kutlama gibi bir şey yapacaksınız. Dizlerine vurulan bir kişi var. Kaybettim diye artık dönmeyecek, bitti. Artık yüz yüze bakacak hiçbir şey kalmadı diyorsunuz. Yaşanmadık bir şey kalmamış aranızda. Bir kötü bir olay yaşamışsınız aranızda, artık yüz yüze bakılacak hiçbir şey kalmadı diyorsunuz. İki taraf da çok üzgün. Elinizde olmayan bir şeylerden dolayı birbirinizi üzmüşsünüz. Önemli, uzaktan gelen önemli bir evrağınız geliyor sizin. Böyle oturmuş sanki dizlerini e, böyle yere koymuş genç var, bir erkek. Karşısında da olgun bir bayan var. E, böyle derdini anlatıyor gibi çıkmış. Yani anne ben bu kızı istiyorum. Yani bu olsun ya da ben bir daha hiç evlenmeyeceğim. Yani bunun gibi razı etmeye çalışıyor ama bundan sonraki süreç e, çok inat ederse anne dediğinden vazgeçmeyecek. Sevgisinin önüne geçemiyor çünkü bu. Kalbinde çok büyütmüş o sevgiyi. Bakın bir erkek tarafı hayırlı mı hayırsız mı diye çok böyle bir hacı hocaya dolaşmışlar. Ama muhteşem bir evlilik, gereksiz endişeye kapılmışlar. Yani muhteşem bir evlilik olacak çünkü iki tarafında birbirine karşı çok büyük sevgisi var. Sevgisi olan zaten ailesini de sever. Eşini seven ailesini de sever. Bu iş böyle. Severek evlenmeler çok çok önemli. Tek taraflı sevgiyse zaten o olmaz. Çünkü ailenizi de istemez. Siz seversiniz, o sizi sevmedikten sonra kıymeti yok. Çünkü o ailenizi de sevmez, hiçbir şey olmaz. Sanki birine çarpıyı atmışsınız. Sen benim için bittin diye.
Böyle diliyle bıktırttıkça artık tamamen soğumuşsunuz karşınızdaki kişiden. Yani hiçbir tatlı sözü yok. Sürekli farklı kelimeler söylüyor, ağzından çıkan kelimeler. Siz de bu sefer hem de suçluyor sizi. Neden böyle davranıyorsun diye. İyi kelime olmuyor. Siz artık içinize bu kelimelerden sonra soğukluk girmiş. Sevgi de kalmamış. Onu yapa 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 tekrarlaya tekrarlaya sizin içinize sevgi bitmiş. Siz sanki bir yere doğru koşturuyorsanız, koşturuyorsunuz. Sanki e, yüzlerce kişi sizin peşinizden koşturuyor. Aranılan bir kişisiniz siz. Belki işinizden dolayı, belki mesleğinizden dolayı. Yani ama belki de işveren olduğunuz için de olabilir. Biriniz böyle yüzme kursuna gideceksiniz. Sanki kulaç atıyorsunuz. Yani ya yüzme öğreneceksiniz ya da sağlık için yüzeceksiniz. Mutlu gözlerle bakmaya başlamışsınız. Bir ara bir, bir hani e, çok zor zamanlar geçirdiğiniz bir evlilik olmuş. Ama bu artık şimdi bittikten sonra artık göz, göz bebekleriniz mutlulukla bakıyor. Bu günlerinizi hatırlamak bile istemiyorsunuz. Bir böyle zenginleştikten sonra huyu suyu değişmiş bir erkek var. Yani bu kişinin e, aslında severek de evlenmişsiniz ama zenginliğe doğru ilerledikçe hep arayış içine girmeye başlamış. Az çok siz de bunu biliyorsunuz. Tahmin ediyorsunuz ama kulağınızın üstüne huzurun bozulmasın diye yatıyorsunuz. Yaptıklarına çok pişman olan bir kişi var. Bir şeyleri yapmış söylemiş ama bir erkek. Zayıf, uzun boylu. Tabağınızda görün. Terk edilmek size çok koymuş. Bir anda aşkın büyüsü bozulmuş. Yani böyle bir e, çok güzel giden şeyler bir anda artık tersine dönmeye başlamış. Nazara gelmişsiniz. Sizin sevginiz nazara gelmiş. Kendi ellerimle mutluluğu, mutluluğum bozuldu diyorsunuz sanki. Bakın bir kuş çıkmış.
Yani müjdeli bir haberiniz var size. Çok güvenmişsiniz ama bu sevgili değil. İki erkeğe çok güvenmişsiniz. Bir konuda size yardımcı olacaklarmış. Maddi ya da manevi. Günü geldiğinde sizi o aramamışlar bile. Telefonları bile açmamışlar. Orada bir şok olmuşsunuz. Son güne kadar halledeceğiz, çözeceğiz problemi dedikten sonra siz bunlara güvenmişsiniz ama hiç olmamış. Ondan sonra zaten hiç kimseye güvenmemeye başlamışsınız. En zor döneminizde elinizden tutan olmadığı için. Bir işiniz olacak ama kameralarla işiniz olacak. Sanki oturacaksınız, bütün kameraların hepsini bölüm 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 sadece izleyeceksiniz. İşiniz bu olacak. Masa başında oturup sadece bir yerleri izleyeceksiniz. Artık bu müdürlük mü? Yoksa yöneticilik mi? Yani e, hem bilgisayara doğru bakıyorsunuz hem kameralara doğru bakıyorsunuz. İşiniz, yeni işiniz bu olacak sizin. Bir erkeğin üstünde yalnız çok büyük haklar var. Uzun boylu, kalın kaşlı, dik, dik kaşlı, böyle biraz kaşlar yukarı doğru. Ee, çok büyük hak var. Yani bir erkek bir erkeğin hakkını çok fazla yemiş. Daha hala da yemeye de devam ediyor. Gurur duyacaksınız mesleğiyle. Haneden bir kişinin mesleğiyle gurur duyacaksınız. Bir ameliyat geçirmişsiniz siz. Daha bitmemiş. Birkaç bir şey daha hani e, ufak tefek kontrolleriniz mi var, ne var? Sanki böyle mide gibi duruyor. Bir ameliyat geçirmişsiniz ama kendinize iyi bakacaksınız. Şu an bir tek teklif almak üzeresiniz. İki dudağından ince dudaklı bir erkek çıkmış. Bir evlenme teklifi edebilir. Her an açılabilir ya da tanışalım diyebilir. Niyetim ciddi diyebilir. Baştan bunu söyleyebilir. Ee, ona göre çıkacaksınız. Ona göre tavizlerinizi, kendi kurallarınızı koyacaksınız. Bir, bir, bir erkek işinden ayrılmayı düşünüyor, resmi bir işinden. İlk önce garantileyecek işini, ikinci işini. Çok güzel paralar kazanacağı bir yere doğru geçiş yapacak. Ama bu kazandığı paralar borçlarını kapatmadığı için sebep ayrılmasının sebebi bu olacak. Borçlar olduğu için.
Birinizin uyumaya ve dinlenmeye ihtiyacınız var. Gözleriniz oturduğunuz yerde böyle kapanıyor sanki. Kendini çok böyle yükseklerde gören bir bayan var. Herkese de öyle e, hissettiriyor. Hani benim bir ayrıcalığım var. Ben yükseklerdeyim. Bunun gibi böyle yükseklerde görüyor. Çok fazla da çevresi yok. Herkesten elini ayağını çekmiş. Hanenizde çok büyük sevgiye muhtaç olan bir kişi var. Bu eşiniz değil ama. Oğlunuz mu artık, kızınız mı? Sitem üstüne sitem. Yüzünüz bir anda kıpkırmızı oluyor. Ateş basıyor, basıyor yüzünüzü. Ne olduğunu anlayamıyorsunuz. Eski sevdiğiyle ya da eski eşi mi diyeyim, eski sevgili, sevgilisi mi diyeyim, birileriyle mesajlaşıyor mu diye kafanıza sokmuşsunuz. Bunu sürekli düşünmeye başlamışsınız. Hani soğumasının sebebi birilerine mi görüşüyor, mesajlaşıyor da uzaklaştı diye. Hiç bunlara takıntı bile yapmayın. Böyle umursadıkça daha çok şey yaparsınız. Kendinizi mutsuz edersiniz. Umursamadığınız zaman yine her şey normale dönecektir. Üstüne düştükçe çünkü e, huzursuzluklar daha çok artar. Böyle uzun vadeli planlar yapmış bir erkek var. Genç bir erkek. Yani işini, evliliğini, her şeyi uzun vadede. Yani bu bir yıl, iki yıl, üç yıla yaymış sanki yapacaklarını. Kelebekler gibi uçacaksınız sanki mutluluktan. Sanki duvarın arkasına saklanmış bir kişi kafasını gö- gözüktürüyor, geri çekiyor. Kafasını gösteriyor, geri çekiyor. Yani e, size gözükmemek için biri bir yerden bakıyor size. Ama sizi seven bir kişi bu. Ya da sizden çekindiği için yaklaşamıyor. Tuhaf böyle bir hareketleri var. Gönül yorgunluğunuz çok fazla. Tek başınıza yaşıyorsunuz ama biriniz çok mutlusunuz. Yani kediniz, köpeğiniz, civciviniz, her şeyiniz var. E, mutluluk, mutluluğu böyle yakalamışsınız siz. Evlilikle bir alakanız yok.
Hani mutlu olamam diye zaten aklınızdan evliliği hiç geçirmemişsiniz. Problem istemediğiniz için. Hep fazlasını, hep fazlasını yapmaya çalışacaksınız. Bir tane oğlunuz var. Çünkü bunun için birazcık mücadele ediyorsunuz. Şöyle aklınızdan geçiriyorsunuz ama hiç aklınızdan geçirdiğiniz gibi değil. Karşınızda çok süslü bir tane bayan var. Aşırı ama bakım yapan, tırnağı, saçı, bakımı, makyajı, giyimi, yani e, belki çok pahalı bir şeyler giyiyor olabilir. Ama siz bundan gözünüz korkmuş. Yani onun hani bazı şeylerini karşılayamam diye, ama sadece bu gösteriş, yani sadece hani sevdiği için öyle giyiniyor ama arkada hiçbir şey yok. Ev yok, araba yok, arsa yok, tarla yok. Ama e, sadece sizin düşündüğünüz şu an hani bu masrafların altından nasıl kalkarım? Anca çalışsa kendi masraflarına yeter onun parası. Çünkü bu böyle şaşalı giyinmeyi seven ve e, parayı tutamayan bir kişi. Giyime, saça başa çok fazla para veren. Bunu siz öğreneceksiniz sonradan. Ama siz zannediyorsunuz ki arkasında malı mülkü var. İşte sıfır arabalar var, villalar var zannediyorsunuz ama yok. Hiçbir şey yok. Sıfır. Kırılmış bir kalp çıkmış. Kırılmış bir kalp. Gelsen de onu tamir edemezsin diyorsunuz sanki. Bir üzüntü geçirmişsiniz bakın. Yeni birini, birini kaybetmişsiniz siz. Bunun için çok hani gözünüzdeki yaş dinmiyor desem yeri. İki saatlik bir yolunuz var. Bir akraba ziyareti olacak. Ama bu deniz bölgesinde gibi. Böyle saçlarınız diken diken olmuş. Sanki sizin sevdiğiniz kişi veya hoşlandığınız kişiyle arkadaşınız buluşmuş. Bakalım neden buluştular diye düşünüyorsunuz. Yani bir işten dolayı mı, farklı bir şey mi? Yani ee, işi de olsa, buluşmaları da olsa sizin yüreğiniz durmuyor şu an. Fokur fokur. Ama sizin bağlantınız da kesik. O yüzden bir şey yapamıyorsunuz veya diyemiyorsunuz.
Birinizin kısa bir süre kalmış artık. Evliliğinize gün sayıyorsunuz. Elini beline koymuş sanki Ş harfi, baş harfi, Ş harfi bir bayan. Şimdi yaşama sırası artık bende diyor. Sefa sürme sırası. Çalıştırmak istemeyecek evlendiğiniz kişi sizi. Şu bir süreç var sizin önünüzde. dört aylık bir süreç. O süreci atlattıktan sonra ona göre yol çizeceksiniz. Kendi kararlarınızı kendiniz vereceksiniz. Yani bir boşanma süreciniz var. O süre atlattıktan sonra çok güzel yerlere geleceksiniz. Her şey için acele etmeyeceksiniz. Onun güçlü oluşu siz şöyle bir düşünüyorsunuz. Hani sizin içiniz durmuyor, içiniz yanıyor. Artık bir yıkıntı olmuş, bir yıkıntı yaşamışsınız. Ama onun bu kadar rahat olmasına anlam veremiyorsunuz. Ne kadar güçlü duruyor diyor, diyorsunuz yani ama e, siz bilmiyorsunuz içindeki kopan fırtınaları. Şimdilik bu kadar arkadaşlarım. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone olmak isteyen arkadaşlarım abone olsun. Bildirimlerinizi de tüm yaparsanız benim bütün videolarımdan haberdar olursunuz. Görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.